Diyarbakır'ın Çınar ilçesi ile Mardin'in Mazıdağ ilçesi arasındaki alanlarda çıkan anız yangını rüzgarın etkisiyle büyüdü.
Law kîrbe kedem edê xwe dûrî agir bidin ha.
Yangına müdahale için Diyarbakır ve Mardin'den AFAD, Orman İşletme Müdürlüğü, İtfaiye ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesi sonucunda yangın kontrol altına alındı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Diyarbakır ve Mardin arasındaki anız yangında hayatını kaybedenlerin sayısının on ikiye yükseldiğini bildirdi. Bakan Koca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Diyarbakır ve Mardin'de iki ilin yakın köy ve mahallelerinde çıkan yangın nedeniyle yetmiş sekiz kişinin de yangından etkilendiğini kaydetti. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileyen, yaralılara geçmiş olsun dileklerini ileten Koca, hastalarımızdan beşinin tedavi ve takiplerine devam ediyoruz. beşi de Diyarbakır'da tedavi gören hastalarımızdan üçü entübe durumda ifadelerini kullandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yangınla ilgili Çınar Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli soruşturma başlatıldığını bildirdi. Bu arada yangının etkili olduğu alan drone görüntülendi. Görüntüde soğutma çalışmalarına katılan helikopterin Göksu Barajı'ndan aldığı suyu yangının etkili olduğu bölgeye taşıması, Diyarbakır ve Mardin'de yangından etkilenen alanlar görülüyor. Yaralılardan Remzi Yılmaz da tedavi gördüğü Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde doktorların tüm çabasına karşın kurtarılamadı. Diğer yaralıların hastanedeki tedavilerinin sürdüğü bildirildi. İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, Diyarbakır ve Mardin'de on bir kişinin hayatını kaybettiği yangın bölgesinde incelemeler ve hasar tespit çalışmaları devam ederken ilk etapta AFAD Başkanlığı tarafından Diyarbakır Valiliğine üç milyon T L, Mardin Valiliğine iki milyon T L acil yardım ödeneği sevk edildi dedi.
Bildiğiniz gibi son bir haftadır ülkede hava sıcaklığının mevsim normallerin üzerinde seyretmesi, nemin oldukça düşük olması ve yer yer şiddetli rüzgar dolayısıyla ülkemizin farklı bölgelerinde hem orman yangınlarıyla hem anızdan kaynaklı veya örtü yangını dediğimiz zirai yangınlarla çok yoğun bir mücadelemiz var. Üzerinde bulunduğumuz bölgede Diyarbakır, Çınar ilçesi Köksalan, Yazçiçeği, Bağcık, Mardin ilimizin Mazıdağ ilçesi Yücebağ ve Yetkinler Mahallesi'nde maalesef çok ciddi bir zirai yangınla karşı karşıya kaldık.
Hem anız yangını hem daha hasatı yapılmamış tarla yangını olarak, örtü yangını olarak tarif edebileceğimiz büyük bir yangınla karşı karşıya kaldık. Diyarbakır bölgesinde sekiz bin yüz dönüm arazi zarar gördü. Bunun bin dört yüz elli dönümü daha biçilmemiş, hasatı yapılmamış arpa ve buğday tarlası. Geri kalan altı bin beş yüz elli dönümlük kısmı ise hasatı yapılmış anız şeklindeki araziydi. Mardin bölgemizde ise yedi bin dönüm arazi yangından etkilenmiş. Bunun dört bin dönümü hasatı yapılmamış tarla, üç bin dönümü ise hasatı yapılmış anız olarak, e, yanan ve hasar gören bölgedir. Zararlarla ilgili tespitler Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz vasıtasıyla hemen bugün gün ışır ışımaz tespitler başladı. Şu anda vatandaşımızın zarar ve hasar tespitleri devam ediyor. İlk etapta AFAD Başkanlığımız, Diyarbakır Valiliğimize üç milyon T L, Mardin Valiliğimize de iki milyon T L acil yardım ödeneği sevk etmiş durumda. Şu anda hesaplarına geçmiş durumda. Ama hasar ve zarar tespitleri tamamlandıktan sonra vatandaşımızın zararlarını karşılama noktasında da devlet olarak elimizden geleni yapmış olacağız. Ben tekrar dünkü yangından etkilenen bütün köylerimize, köylerimizde yaşayan vatandaşlarımıza tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum.
Yangında hayatını kaybedenlerin isimlerinin bazılarının ise Ubeydullah Buğdaycı, Abdurrahman Buğdaycı, İsmail Yardımcı, Remzi Yılmaz, Mazhar Demir, Sinan Deviren, Azat Yılmaz ve Taliha Demir olduğu belirtildi.